Kütahya'da Kültür ve Sanat Derneği KÜSAD ile VAV DER sanatçıları tarafından geliri Sakatlar Derneği'ne bağışlanmak üzere Hüsnü Ad sergisi açıldı. Yardımlaşma ve Paylaşma Ayı Ramazan'da Kütahyalı sanatçılar da yardım sergisi açtı. Kütahya'daki KÜSAD ile VAV Derneği üyesi sanatçılar tarafından kısa sürede meydana getirilen eserlerle geliri Sakatlar Derneği'ne bağışlanmak üzere Hüsnü Ad sergisi açıldı. KÜSAD sergi salonunda açılan sergiye ilgi oldukça büyük oldu. Serginin açılışına Kültür ve Turizm Müdürü Zülkarni Yeldemez, Sakatlar Derneği, KÜSAD ve VAV Derneği üyeleriyle sanatseverler katıldı. Sergi 17 Temmuz'a kadar açık kalacak.
Başkanıma çok teşekkür ederim. Bizim için bu Ramazan ayında yardım amaçlı bir sergi düzenlediler ve çok değerli hocalarımız bu konuda çalışmalar yaptı. Kendilerine tek tek ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Emek verdiler, göz nuru döktüler ve kalemleriyle güzel harikalar çıkardılar. İnşallah bu sergide bize güzel bir gelir getirir, bizim derneğimizin sıkıntılarını giderir ve bundan dolayı teşekkür ediyorum.